Evet dostlarım, merhabalar. Gene muhteşem bir haftaya başladık. <laughs> Yani muhteşem kelimesi az herhalde kalır. Analizini yaptığımız bütün senetlerin el ele vererek bir kısmının tavan, bir kısmının işte %3, %6 aralığında sıralandığı, en zayıf halkanın Ereğli olduğu falan, gene hiç şaşırmadığımız gibi bir haftaya başladık. Keyiflerin yerinde olduğunu tahmin ediyorum. Özellikle bankacılık sektöründe pozisyonu olan arkadaşlar, yüklü pozisyon olup hafta sonu çok stres çeken dostlarımız vardı. Yaptığım görüşmelerde de işte bu ne kadar ben kendinizi strese sokacak pozisyon büyüklükleriyle işlem yapmayın desem de e, Yapan arkadaşlar oluyor. Onlara da iyi bir, muhteşem bir hafta başlangıcı oldu. Tabii riski alan o ölçüde kazanıyor arkadaşlar. Ben herkesin risk iştahını kendisine göre belirlemesinden yanayım. Ama risk iştahı belirleyip kazanmak güzelken kaybettiği zaman da kafayı taşlara vurmamak lazım. Aynı kafayla gidersek bir gün büyük zarar da edilebileceğini bilmek lazım. O gün geldiğinde kazanılan günler unutulmamalı. Bu psikolojiyi iyi yönetebildikten sonra tabii ki risk alınabilir. Ben risklerden kaçan, risk sevmeyen bir insan değilim. Hayatımda sizin bilip bilmediğiniz başka alanlarda da pek çok risk alan bir insanım aslında ben. Yani risksiz bir şey olmaz. Risksiz bir şey olur da çok savunmacı kalırız hayatta. Yani küçük bir konfor alanının içine hapsoluruz. Ölçülebilir risk almak asıl önemli olan. Yani ben bu riskin altında kalır mıyım? En kötü ne olabilir? Bunu öngörebiliyorsanız risk alınır. Ama beni felakete sürükleyecek, hayatımı bitirecek riskin altına da beni kimse sokamaz şahsen. Sizlere de aynı şeyi tavsiye ederim. Güzel arkadaşlarım, şimdi bugün bankacılığı hemen aradan çıkartalım. Bunun üzerine fazla söyleyecek bir şey yok. Yaptığımız bütün analizler zaten sonuç üretti. Bugün de tavan perçinlediler. Yarın da büyük ihtimalle gaplı açılışlar gelir. Felaket bir açıkçı sıkıştırıldığını düşünüyorum. Bizim yaptığımız, dibini sıyırdığımız analiz, millet deliklere kaçmışken kimse bırakın bankacılığın adını ağzına almayı, eksi 4.30 olmuş piyasada ortalık bir süt liman olsa da bir tweet atıp kendimizi arzaya endam eylesek dedikleri anda biz bu mumu yaşamıştık beraber. Bütün şeyler kayıtlı. İnsanlar kıpkırmızı gördüğü fiyat chartlarında biz 60 dakikalık grafiği açıp ne gördük arkadaşlar? Pozitif uyumsuzluk gördük. Ve oradan başlayan itkiyle tweetini de tam zamanında attığım gibi bugün retweet yaptım. Düşeni kırarsak hızlanır dediğimiz, MACD'nin yukarı kestiğini paylaştığımız, yayın yayın takip ettiğimiz bankacılık endeksi EMA 9'un üzerinde sıçramasını, ilerlemesini yaptı. Geçen cuma biraz geri çekilmişti birkaç saat sabah erken gidip, ama bugün aynı beklentiyi vermeyip açıkçılar acaba bir daha bir aşağıya doğru salınır mı? Buradan bir açık yapsak mı dedikleri anda balyoz gibi kafalarına indiler. Şimdi konuşan çok. Şimdi herkes bankacı oldu. Olsunlar bakalım. Biz gene hareketlenmemiş, potansiyel barındıran yerlerde olmalıyız. Bugün neden başlığı Ereğli'de neden açıkçı sıkıştırılmıyor dedik. Bu arada benim hedefim de görülmeseydi gerçekten içimde bir ukde kalırdı 2 dolarla. 287 doları geçtik arkadaşlar. Dile kolay bugün itibariyle.
288.95 dolar. Hayal gibi geliyordu. Ben bu hedefleri çizdiğim zaman bırakın 161.8'e 100'ün bile görüneceği yani şu. Hele burada hatırlayın neler söyleniyordu. Tamam aa, bitti. Bir daha iflah olmaz. Ayılar sanki hakimiyetleri altına aldıklarını fiyatları düşünüyorlardı. Ama işler hiç umdukları gibi gitmedi. Tarihin en sert boğa rallisindeyiz arkadaşlar. Ben şahsen tabii insanoğlu balık hafızalıdır. Kontrast hatası diye bir şey vardır. İçinde yaşadığımız ralliyi, çünkü 2008'de 2008 miydi? Yani bir tane daha böyle çok sert ralli hatırlıyorum. O zamanlar tabii ben yoğun çalışıyordum. Ama boyuna yukarı gidiyordu yani. Ne alsan kar ediyordun. Herkes borsacı kesilmişti falan. Sonu felaketle bitmişti. Ama o dönemin şartları farklıydı tabii ki. Bu sanki daha sert. Çünkü hiç yani şey yok. Eyvallah yok. Karşı düşüncede inat edenlere. Ereğli'de arkadaşlar yani geleceğe grafik çizmek benim hayalimdi ve çiziyoruz yani. Buradan Ereğli yukarıya doğru bir hamle yaparsa eğer, o da nerede başlayabilir? Zaten MACD şu an yukarı kesmiş durumda ama bir baskı var üzerinde. Şurada bakın çok ciddi bir düşen direnci. Şurada da bir yükselen. Şöyle de çekilebilir ama fazla fark yok. Bu sıkışmanın yukarı kırmasıyla beraber ne oluyor? Kaldıralım bunları, kafa karışmasın. Daha buradayken Tobo'ya döner miyiz acaba arkadaşlar? Canlı yayında söylemiştim. Millet %4'te atlıyordu o zaman. Baş, bunu vallahi bir yayında da denk gelmesin. Ne yapayım arkadaşlar? Tobo var. Omuz, baş, omuza döner mi acaba dedik. Şu anda Yüksel Hakan Baltacı turp grafiklerini inceliyorum. Turbun önümüzdeki 3 aylık dönemde yapacağı fiyat hareketlerini tahmin etmek üzere bir grafik bu. Sağ tarafa da bir kulak takar mıyız acaba diyorduk. Şimdi fiyat hareketleri çok ciddi şekilde incelenmeli. Takip altında tutulmalı. Neden? Bu formasyon şu çizginin aşağı kırılması durumunda iptal olur. Tuzak olabilir mi? Olabilir tabii ki. Fakat benim şaşırdığım bir nokta var. Herhalde longçu daha çok. Tahtacının işine gelmiyor yukarı sürmek. Yani arkadaşlar zaten şeyde hiçbir değişiklik yok. Orta vadeli bakış açımızı değiştirmemizi gerektirecek bir görünüm bozulması zaten yok.
Ereğli herhalde arkada mı kaldı arkadaşlar? Ya ne yapacağız? Yüksel Kardemir Ereğli paritesini boş ver ya. Parite. Ne kadar seviyorsunuz böyle alengirli işleri ha, parite. Altın bazında bakayım mı? Ya da şey dinar bazında bakalım. Drahmi Ereğli grafikleri. Şaka bir yana takılıyorum bu arada, herhalde alınmıyorsun. Haftalardır arkadaşlar inim inim inletme pozisyonunda. Tabii 29 lirada bu senedi patlama potansiyelini öngörüp alan yatırımcı arkasına yaslanmış şu anda şanslı olduğunu hissederek kahvesini yudumluyordur. Fakat tabii oralarda alanlar biraz hem de yüklü pozisyon alanlar büyük ihtimalle ne olacak bizim Ereğli Demir Çelik senetlerimizin, pay senetlerimizin hali diye geceleri düşünüyor olabilirler. Hele bir de bakiye yönetimini iyi ayarlayamadılarsa. Fakat biz hep laboratuvar senetlerinde de görüyoruz ki kırılımlardan sonraki birinci ataktan sonra EMA 9'u bekleyen ve yan yan giden 3-4 hafta bazen 2 aya kadar yani yanda yanlamasına giden senetler oluyor. Ama görüyoruz ki EMA 9'un altına sarkılmadığı sürece, indikatörlerde bir bozulma olmadığı sürece her zaman yukarı yönlü hareket potansiyellerini koruyorlar. Benim şaşırdığım şu, yani bu Ereğli ne zaman yukarıya atak yapsa açıkçılar inanılmaz derecede rahat, bizim sistemlerimizle de uygun olmak üzere mesela MACD RSI'ye göre 15 dakikalıkta bir takoz yakala, sat 15-20 kademe aşağıdan rahatlıkla kapanıyorsun. Saatlik grafikte indikatörler tersine döndüğünde mutlaka iyi sonuç üretiyor. E, Türk Hava Yolları'nda, orada, burada, bankalarda, her yerde açıkçı sıkıştırılırken Ereğli'de neden bunu tahtacı yapmıyor? Anlamıyorum. Peki yapar mı? Ne zaman yapabilir? Bizim peşinde olmamız gereken soru bu. O da gene bence 60 dakikalık grafikte bu tobonun tamamlanmasından sonraya denk gelen bir hadise olacak diye düşünüyorum. Dilerseniz hemen günlük grafiğine de bakalım. Günlükte de bir düşeni olduğunu düşünecek oluruz. 240 dakikada da bakmak istiyorum. Aynı durum orada da var. Baş. Ulan vallahi o, gerçekten söyledim ha bu sefer. Omuz, baş, omuza dönen bir görünüm var. Ve indikatörler yanlamasına giderken fiyat iyice soğudu. Dikkat ediyor musunuz? Bugün Kozal'ın 60 dakikalık grafiklerinde de bunu yaptılar. Her zaman size söylediğim soğutma taktikleri. Ondan sonra soğuduktan sonra pozitif bölgede tekrar yukarı kesen MACD'lerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Boğa piyasasında olduğumuz için. Günlüğe bakalım. Günlükte de Biraz açı yok ama bir düşenimiz var gene de açısı olmamasına rağmen. Şimdi arkadaşlar bundan böyle şu 43.50'ler seviyesinin üzerine atıldığında olacağı ben size söyleyeyim. Yukarı %3, %4 her yaptığında açık yapıp 1-2 gün bekleyip para kazanan açıkçıların şımarması ile yeni pozisyon açmaları ve de her seferinde satmadığı için pişman olan bu sefer satacağım diyen longçuları da orada satışa geçmeleriyle beraber tahtacının malı alıp hem mal alıp hem de açık yapanları ters pozisyonda bırakmak için asıl o zaman bir atağa kaldırması söz konusu olabilir. Şu anda günlük grafiklerde de EMA indikatörlerin soğuduğunu görüyoruz. Fakat tabii ki bunlar hep senaryo. Her zaman B planı olması lazım. Orta vadeciler için hiçbir sorun yokken kısa vadeli bakan arkadaşlar mesela buradan diyelim pozisyon açtı ya da burada yakalandı. Çok kısa vadede şu çizginin kırılması RSI'yi 30 seviyesinin altına getirip iyice panikleterek, hani dedim ya yukarıda malını almaya kalkabilir longçuların. Aşağı panikleterek malını alıp sonra yukarı sürerek açıkçıları sıkıştırdığı bir harekete de gidebilir. İki tane senaryo var. Ama yani endeksin bu kadar civcivli olduğu bir dönemde Kardemir %4 yapmış durumda arkadaşlar şu anda. Parite mi kaldı Yüksel? Kardemir anasını ağlattı geçti şeyin, bütün demir çeliklerin içinden geçti. Ereğli en kötü performans sergileyenlerden bir tanesi oldu. Tuğçelik, İzmir Demir Çelik. Neye bakarsanız bakın. Çok güzel performanslar sergilediler. Bu arada Yapı Kredi de tavanı perçinledi. Bütün bankalar tavan oldu. Güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. Benim keyfim de çok yerinde. Gene hayallerimle ilgili adımlar atmaya devam ediyorum. Bugün de bir dönemeci döndüm. Ayrıntılarını şu an için vermeyeceğim ama dışarıdaydım bugün biraz. İşlerim vardı. Haftaya keyifli başladık. Aslında son derece kasvetli, iğrenç bir İstanbul havası. İki gün evvelki yazdan kalma güne göre inanın çok kötü bir hava vardı ama gene de iyi şey yaptık. Gayet güzel. Benim gözüme çarpan herhangi bir şey yok. Bugün karşıt yatırım videosu açtım, attım dostlarım. 3 ay geçtikten sonra kıymeti daha iyi anlaşılmıştır. İzlemeyenler varsa lütfen izleyin. Hatta bir daha izleyin bu bakış açısıyla. Endeks kaç puandaydı ben o videoyu çektiğimde ve dostlarımı uyardığımı yayınlarımda hatırlayın. Emsalsiz bir rally gelebilir. Açıkçıları iki kez uyarıyorum. Biri Ukrayna Savaşı başladığındaydı. İkincisi bu zaman. MACD yukarı kesiyor haftalık grafikte. RSI düşeni kırıyor. Dinleyen dinledi. Dinlemeyen, inatlaşanlar maalesef kendileri büyük bir kazançtan oldukları gibi influence ettikleri kıymetli takipçilerini de maalesef ters durumda bıraktılar. Yapacak bir şey yok. Bazen hepimizin yanılması söz konusu ama bence naçizane yanılsak bile anında tornistan yapıp inatçı olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonraki dönemde daha iyi analizler ortaya koymak için ben şahsen buna dikkat edeceğim. Diyorum. Gene yoğun bir haftaya başladık. Bugün de gene 4 saat 5 saat koçluk görüşmem var. Hemen hafta başında 15 dakikalık hızlı piyasa analizimizi yapmak istedim. Endeksle ilgili söylenecek bir şey yok. Direncin üzerinde, EMA 9'un üzerinde, EMA 9'dan açıldık. Evet. Geri çekilmelerde ben gayet normal karşılarım. Dediğim gibi yeşil piyasada herkes borsacıdır. Herkes iyi bilir bu işleri. Ama kırmızı piyasa oldu mu asıl tecrübe, asıl kaptanlık ortaya çıkar. Kırmızı piyasaların hepsinde burada oldum. Olmaya da devam edeceğim. Hiç merak etmeyin. Ama bugün kutlama günü. Bugün keyif yapma günü. Kazançlarınız hayırlı olsun. Diyorum. Yayınımızı sonlandıralım. Yarın da büyük ihtimalle ben tekrar ya seansın içinden ya da kısa bir değerlendirme yayını açarım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dünkü videoma da sonradan ilgi oldu ama ilk inanın çok üzüldüm. Çünkü çok kıymetli bir videoydu. Trader'ın sahip olması gereken 3 prensip. Tabii ben dış dünyadan kendimi soyutlayıp yapmam gerekenlere odaklandığım için Dünya Kupası finalinin ilk düdüğünü öttürmek için hakemin düdüğü dudaklarının arasına yerleştiği anda gönder yayınla tuşuna bastığımı kimsenin izlememesini gördüğümde fark ettim. En kötü performans alan video oldu. Doğal. Hatta 5 kişi takibi bıraktı. Adam büyük ihtimalle tam maç başladı bizim trader'ın sahip olması gereken 3 prensip diye yukarıdan bildirim bir indi. Ulan sıçarım seni de prensibine de demiştir adam. Tam şey başlayacak gene bizi borsaya hatırlattı. Tam dünyadan ayrılacağız. Ama kusura bakmasın Messi onun 2 saat keyif yapmasına sağlamış olabilir ama hayatı boyunca faydalanacağı bilgileri bu kanal paylaşıyor. Bırak takibi, çok da umurumdaydı. Beni takip eden dostlarım bana yeter. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yarın dediğim gibi ya 15 dakikalık hızlı piyasa analizinde ya da seansın içinden de görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bol bereketli günler diliyorum. Görüşmek üzere.